Şu hale bak ya, milletin yüzünden eziyet çekiyoruz ha.
La hiç sorma ya. Vallahi billahi var ya şu Yusuf uzmanı bir bulsam bir kaşık suda boğacağım dengesizi ya. Anam! Bu ne lan?
Destur erkek var.
Haçan bir bakar mısınız?
Bakarım bakmaz mıyım? Sabahtan akşama kadar bakarım hanımefendi.
Cemal Bey'i aramıştım ben.
Yanlışlık olmasın. Sakın Vedat Bey'i aramış olmayasınız.
Hayır Cemal. Cemal Hekimoğlu.
Aha da geldi.
Kim arıyor la beni?
Allah senin cızı. Hanımefendi bu tuhaf yaratığı aramaya halen devam mı edeceğiniz?
Cemal!
He.
Haçan tanımadın mı beni da?
Şiveden çıkaracağım da.
Ben Fadime da, çöylüm Fadime.
Ha, turlayamadım vallahi hanımefendi.
Ben hatırlasam arkadaşımın yerine. Aslında sizin gibi hoş bir hatun unutmak mümkün değil de.
Seninle doktorculuk oynardık da. Ben hasta olurdum, sen de doktor.
Anam!
Oğlum taş gibi kız hatırladım desene.
Ula hatırlasam ne olacak ki?
Lan Laz mısın sen? Komşuda pişer bize de düşer. Kırışırız lan.
He. Hatırladım, hatırladım. Niye geldin ki?
Yuh! Dengesiz ayı.
Seni çağırasım geldi da. Haçan işin yoksa az şöyle oturak da laflayak.
Cemal'cim git sen git. Biz bakarız senin yerine Nizamiye'ye.
Eh, madem öyle, buyur bakalım Fadime bacı.
Oh. İçim bir fena oluyor Vedat. La oğlum bizim niye böyle bir köylümüz yok ya?
Hiç sorma lan. Bodrum paşası olacağıma şu Takan'ın köyüne muhtar olsaymışım ben.
Şuna bak şuna şuna. Nasıl da geri çekiyor kendini.
Müjdesi var ya, ideal erkek. Görüyor musun nasıl Fadime dünden razı ha? <laughs> Ah Cemal Efendi. Bu fırsatları değerlendiremedim diye başını taşlara vuracaksın ama çok geç olacak. Taka, adı ne adı?
Ula kaç defa diyeceğim adı Fadime, Fadime.
Olamaz, onun adı Fadime olamaz. Onun adı Ahu, Çağıl, Sevtap gibi bir şey.
Sen şimdi yazmayacak mısın Fadime?
Ula uşaklar bakın ben nişanlıyım. Mektup yazacaksam nişanlıma yazacağım bütün mektupları ya.
Şaşkın, kız içine düşecekti be. Daha dünden razı.
He biraz öyleydi, böyle hissettim içime düşeceğiydi ama ben öyle her karıyla muhatap olmam.
Allah'ım çıldıracağım ya. Hayatında kaç tane kadın yanaştı la sana? Kay mısın la sen? Dengesiz!
La üstelik gay falan değilim ya. Allah Allah.
Sakin ol kardeşim, tamam sakin ol, sakin ol.
Bırak öldüreceğim bunu, bırak.
Taka tutamıyorum, taka tutamıyorum.
Bırak öldüreceğim.
Öldürme. Ya yavrum sana karım yok be yavrum. Sana karım yok.